Merhabalar herkese. Bugün sosyal medyadan bana iletilen bir oyunla sizlerle birlikteyim. bin dokuz yüz doksan beş yılına gidiyoruz. Beyaz taşlarda Rusya'nın önemli büyük ustalarından Alexander Morozevich var. Siyah taşlarda ise on beşinci Dünya Satranç Şampiyonu Vishy Anand var. Bakalım rapid tempoda oynanmış bu oyunda neler olmuş? Morozevich'in E dört ile oyuna başlıyoruz. E beşin devamında F dört şah gambiti tercihi geliyor. Şimdiden taktik konumlar için kendinizi hazırlayın. E çarpı F dördün devamında fil C dörtten gelişmiş. At F altı ile E dört istendikten sonra da at C üç ile karşılık veriyor ve E dördü savunuyor beyazlar. C altı siyahların D beş oynamak istediğini görüyoruz. Fil B üçe çekildikten sonra şimdi D beş, E D beş, C D beş ve D dört hamleleri geliyor. Fil artık F dörtteki piyona bakıyor. Siyahların karşılığı ise fil B dört ile C üçteki atı açmaza almak oluyor burada. Beyazlar fil çarpı F dört almıyor. Nasılsa bir ara F dörtteki piyonu alırım deyip at F üçte gelişimine devam ediyor. Kısa rokun devamında kısa rok gelmiş konumda ve fil çarpı C üç, B çarpı C üçten sonra da şimdi çift fili rakibine veren siyahlar buradaki e, kötü piyon yapısını değerlendirmeye çalışacak. Vezir C yedi ile hem F dördü savundum hem de C üçteki piyona bir baskı yaptım. Beyazlar vezir E bir ile hem piyonunu savunuyor hem de bu vezirin H dörde gitmesini sağlayan bir bakış atıyor aslında. Bu vezir H dörde giderse şah kanadı atakları için önemli, kritik bir konumda yer alabilir orada. Bu yüzden at C altı ile gelişimine devam ediyor siyahlar. Tabii şurada söyleyeyim, yani bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başı gibi gidip de F dört piyonunu böyle G beşte koruyup yirmi tempo geriye düşmüyor siyahlar. Günümüzdeki büyük ustalar tabii ki e, taş gelişimine oldukça hakim. Taşını geliştirmiyorsa bile aradaki farkı anlayabilecek, muhakeme edecek kadar üstün oyun bilgisine sahip büyük ustalar. At C altı ile gelişimine devam ediyor burada siyahlar ve vezir H dört oynandıktan sonra tabii C üç bakışı kesilmişti burada. Vezir H dört ile F dörde iki defa basıldıktan sonra da at E yedi oynamayı tercih ediyor siyahlar. Artık diyor ki ben F dördü savunamıyorum ama fil çarpı F dörde vezir çarpı C üçte karşılık vereceğim. Fil D iki ver veziri diyor Morozevich. Vezir C yediye geri dönüyor burada Anand ve at E beşe oturduktan sonra beyazların taşlarının güzel yerlerde olduğunu söyleyebilirim. Tempo olarak da bir piyona karşılık istediğini aldığını herhalde söyleyebiliriz. Şu anda baktığımız zaman vezir H dörtte kalesi F'te ve yarı açık bir hatta ve belki B üçteki fili hakkında olumlu bir şeyler söyleyemeyeceğim her ne kadar C iki piyonu tutsa da, ama A sekiz ve C sekiz taşlarına baktığımız zaman herhalde beyazın taşları daha çok hoşumuza gidiyor. Ve burada bazı istekler var. Yani taşları iyi yerde de taktik bir şey çıkıyor mu, şah kanadı hata çıkıyor mu derseniz beyaza, ya daha doğrusu siyaha boş bir hamle yaptıktan sonra beyazların neler yapabildiğine bakalım. Kale çarpı F altı vuruşları çok tehlikeli. Eğer sen G çarpı F altı alırsan vezir G üçten şah çekiyorum ve bu çapraza da bir gözünüzü atmanızı rica ediyorum. Çünkü şah sekizden sonra at G altı ile burada vezir düşürme temaları var. Bu yüzden at G altı kapatılıyor burada ama at çarpı G altıdan sonra vezir çarpı G üç, H çarpı G üç almıyorum. At E yedi ara bir şah çekiyorum. Şah kaçtıktan sonra H G üç alıyorum ve bir anda Kalite vuran beyazların materyal olarak öne geçtiğini görüyoruz. İki alete kale bir konumda kaldığını görüyoruz. Aynı zamanda da hala çift fili var. Hala atak şansları oldukça fazla bu konumda. Bu yüzden at E beşe at F beş de karşılık veriyor burada Anand ve diyor ki ya bu kale çarpı F altılara ben izin vermiyorum. Aynı zamanda vezirini istiyorum senin. Vezir F dörde gittikten sonra da fil E altı ile C sekizdeki fil oyunun on altıncı hamlesinde gelişmiş. Fil B dört ver diyor F sekizdeki kaleyi. Kale C sekize gittikten sonra G dört geliyor. Şimdi beyazların taşları iyi yerlerde demiştik ama G dörtten sonra herhalde artık atak fikirlerinin yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Ve G dörtten sonra F beş atının buradan kaldırılması gerekiyor. At D altıya gidiyor ama sanki böyle taktik bir şeyler varmış gibi konumda. Çünkü fil D altıya bakıyor. Eğer E beşteki at kalkarsa vezir de D altıya bakabilir. Bu yüzden böyle e, güzel taktik temalar olabilir burada. Fakat e, yani konumu değerlendiren Morozevich kale A E bir ile oyuna katmadığı son taşı da E bir karesine getirmek istiyor. Ve burada gerçekten güzel tehditler oluşturuyor diyebilirim. Çok güzel baskılar var yani F yedi baskıları var. E altıya kalenin bakışı var. Hani her an taktik bir soru çıkabilirmiş gibi konumda. Bakalım nasıl devam ediyoruz. Bu yüzden at F E dört ile devam ediyor oyun. G beşlerden de biraz aslında çekinmiş oluyor. E hattını bir şekilde kapatmış oluyor. D altıdaki atını da bir taş fazlayla korumuş oluyor. F yedi baskılarını mesela yani fil D altı vezir D altı ile başlamayayım diye fil çarpı D altıya artık at çarpı D altı gibi seçenekler var ki F yediyi bir fazla taşla hatta iki fazla taşla vezirde sapmadan korumuş olacağız burada. O yüzden at E dörde at F E dörde C dört ile karşılık veriyor. Diyor ki ben bu E dörtteki atına baskı yapan, e, savunan D beş piyonunu istiyorum konumda. Ne yapabiliyorsun? Bir piyon daha feda ettim. Alabiliyorsun piyonu D çarpı C dört ile. Fakat burada da C dört hamlesinin biraz daha teknik bir hamle olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü C dörtten sonra B üçteki filin yerinden çok memnunuz değiliz derken fil C ikiye gitti ve H yediye bakan çok güzel bir çapraza yerleşmiş oldu burada. E dört baskısı var. Anand burada E dört atını F altıya çekiyor ve hemen G beş hamlesi geliyor. Oyunun kritik anlarından bir tanesi daha. F altıdaki atın kaçması lazım ve kaçabileceği bazı güzel kareler hemen gözünüze çarpıyor. Mesela oyunda oynanmamış ama at D beşe biraz bakalım. At D beş, ver veziri, ver fili diyorum ve gayet güzel bir hamle. Atımı da merkeze koyan bir hamle. Ama bu at, at D beşe oynanmamış. Neden? Çünkü gerçekten beyazların şah kanadındaki taşlarının çok güzel atak fikirleri var. Fil çarpı H yedi ile başlayabiliyor. Şah çarpı H yediden sonra vezir H dört gibi tehditler. Ardından mesela şahın kaçtığını düşünün. G altı gelebiliyor. Atın G altıya bakışı, buradaki kalenin F hattındaki bakışı ve filin B dörtten F sekizi e, açmazlı bir şekilde kesmesi sayesinde gerçekten çok e, zor anlar yaşayabildiğini görüyor burada Vishy Anand. Bu yüzden at D beş fikirleri gerçekten çok zor. Burada biraz devam edelim mesela G altı, F çarpı G altıdan sonra at çarpı G altı. Ver vezir H sekiz matları ve inanmayacaksınız ama burada bilgisayar konuma sıfır veriyor. Yani eşit diyor, berabere diyor. Hatta biraz düşünüyor beyaza üstünlük tanıyor, biraz düşünüyor siyaha üstünlük tanıyor. Tam karar veremiyor derinlik arttıkça ama şöyle bir olay var. Siyah taşlarla kendinizi hayal edin. Yani burada kim olsa herhalde şey der, yani mat oldum herhalde ben. Çünkü çok fazla taş var. E altıdaki fil de boşta. Ya E altıdaki fil boşta, sonra D altıya baskılar var. Vezir H sekizi siz at F beş ile at F yedi ile tutacaksınız ama kaleyi vurup ardından kale çarpı E altılarla tekrar mat istekleri gelebilir. Bu yüzden bu konumlara Anand hiç girmek istemiyor. Hesaplaması da insan olarak gerçekten çok zor. Yani bilgisayarın bile tam e, anlayamadığı derinlikleri arttırdıktan sonra anlayabildiği bir konumda bir insanın üç beş dakikası kalmışken bu hesapları yapması çok zor ki Anand burada at D beş yerine buradaki tehditleri göz önüne alıp at H beş oynuyor. At H beşten sonra at istemediğim bir yere gitti. Fakat herhalde bir fikri var Anand'ın. Vezir F üç, vezirimi kaçarak ver atı diyorum ve G altı oynanarak diyor ki Anand, ben bu çaprazı kapattım ve güzel bir H yedi, F yedi, G altı piyon yapısı elde ettim. Koyu renkli karelerden başıma bir şey gelebilir mi? Onu o zaman düşünürüz diyor açıkçası ama işte oyun bundan sonra başlıyor diyebiliriz. Oyunun yine en önemli anı, en önemli anı diyeceğim artık. Çünkü gerçekten etkileyen anlarından ilki herhalde burası. Atak yapan çok fazla taş var. İki kale, bir vezir, filin buraya bakışı. Bu fil şaha direkt bir atak yapmıyor ama D altıya bakışı var sonuçta. Bu atın hem G altıya hem F yediye bakışı gerçekten kritik. Fazla taşla atak yapıyorum. Siyah taşa, siyah şaha yardımcı olacak. Fazla da bir taş tahtada yok. Bu yüzden çok güzel bir hamleyle başlıyoruz. Çok güzel bir feda ile başlıyoruz. At çarpı G altı. At çarpı G altıdan sonra buradaki piyon yapısı artık darmaduman edilmek üzere. H çarpı G altı alıyor Anand ama Morozevich şova başladı ve durmuyor. Fil çarpı G altı. Bir feda daha geliyor. F çarpı G altı alındıktan sonra E altıdaki taş boşta kalmış oldu artık. Kale çarpı E altı aldı. Hem D altıya basıyor hem G altıya basıyor. Bir şeyler yapmak lazım. Yani bir anda şah kanadım dağıldı. Vura vura şah kanadını dağıttı Morozevich. Burada vezir F yedi oynuyor ve diyor ki yani bir şekilde ben D altı atını da bıraksam vezirleri değişerek oyun sonuna götürmeye çalışayım konumu bari diyor. Ama burada vezir D beş oynuyor Morozevich. Şovuna devam ediyor. Sanat eserine devam ediyor. Vezir D beşin ardından vezir çok güzel bir çapraza yerleşti. D altı baskısı tabii ki arttı ama en önemlisi de kalenin vezire bakması burada. Veziri bir yere kaçmam lazım. Ne yapabilirim? Burada at F beş oynuyor ve hem D altıdaki istekte olan atını F beşe kaçmış oluyor hem de bu isteği kapatmış oluyor. Siyahlar adına sanki sorunlar çözülmüş gibi gözükse de oyun Sadece beyazın bir hamlesiyle burada sona eriyor. Morozevich sanat eserini sanat gibi bir hamleyle, etkileyici bir hamleyle bitiriyor. Kale çarpı F beş. Bu kadar feda ile gelmişken bir feda daha yapmak Morozevich'e bu taşları mükemmel konumlardayken herhalde koymuyordur diye düşünüyorum. Ve kale çarpı F beşten sonra Anand tahtaya biraz bakıp oyunu terk ediyor. Neden terk ettiğine bakacağız ama gerçekten inanılmaz etkilendim bir oyundan. O yüzden benimle paylaşan arkadaşa da teşekkür etmek istiyorum. Kale çarpı F beşten sonra ne yapabiliriz? Yani siyah sanki böyle sorunlarını çözmüş gibiydi. Atı F beş ve H beş karelerine yerleştirmiş gibiydi ama şimdi F beşteki at oradan feda ile sökülüyor ve sen ne yapabilirsin bu konumda? Eğer G çarpı F beş alırsan burada G altı gibi bir hamle var. G altıdan sonra vezirini kaçman lazım ve vezirini nereye kaçabilirsin? Yani çok mantıklı yerlerde yok. Beyaz taşların hakim olduğu kareler çok kritik. Vezir G yedi gibi, yani oraları sağlamlaştıran bir yere kaçmaya çalışırsan çok güzel bir tek hamlede mat konumu oluşuyor. Ve çifte şahtan dolayı, şahın kaçacağı yer olmadığından dolayı mat olmuş oluyor konum. Peki kale çarpı F beşi vezir çarpı F beş alırsam ne oluyor? Burada da satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar için çok benzer bir temayla iki hamlede mat var. Onu bulmanızı önerebilirim. Hemen biraz bekleyeyim gerçi. Hemen o matı da göstereyim sizlere. Kale E sekiz aynı fikirle çifte şah çekiyorum. Şahın kaçabileceği iki kare var ama iki karede bir şey ifade etmiyor. Çünkü herhangi bir tanesine kaçtığınızda vezir G sekiz çok güzel bir şah çekiliyor. Daha doğrusu mat ediliyor. Çünkü G beşte güzel bir cengaver bir piyonum var. H altı ve F altı karelerini tutuyor. İnanılmaz bir oyun. Çok etkileyici bir oyun. Şah gambitiyle başlanıyor ve gerçekten taktik konumların, iyi yerdeki taşların nasıl değerlendirildiğini, bir şah kanadı atağının ya da fedalarla şah kanadının nasıl zayıflatıldığını çok güzel bir şekilde bize anlatan bir oyun. Ben yine terk edilen konumda kale çarpı F beşte videomu bitirmek istiyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşçakalın.